Oğlum çekme lan amına, artı 18 videolarımızı YouTube'a atıyorsun.
Aman.
Çıkmaz göt.
Türk İfşa, İlhan Cavcav.
Vallahi. Vallahi seni şikayet ederim bak.
Oğlum bizim nasıl ağırdı lan şu an erken. Benim sahaya dönme ihtimalim hiç yok. 6 ay daha yok.
İyi dayak yedik bugün ya. Vallahi dayak yedik.
Oğlum nasıl yenemediniz lan siz? Siz salaksınız oğlum, penaltıyı niye almıyorsunuz lan?
Vallahi yemedim abi ya. %100 penaltı.
Ne lan?
Ya Zühtü abi hadi lan lütfen.
Oğlum izleyin, her şey faul demeyin, ağlamayın ya.
Aa izleyeceğiz abi aynen. Kamera var zaten.
Allah Efe seni.
Aynen abi, birebir aynı. Birebir aynı.
Orada ayağımızı attım, Sefa'ya geldi ama.
Ben size diyorum yastığı atın böyle pozisyonlarda daha çok şansınız var.
Orada
Vallahi
Gol değiller.
Sus sus. Engin Görüş lobisi şu an kayıtta. Engin Görüş lobisi. <laughs>
O zaman ben de kullanayım abi ya.
O ne kafaydı lan?
Böyle yani.
Böyle
Çek çek, yalancıyı çek.
O ne kafaydı lan?
Yalancıyı çek, yalancıyı.
İzle izle, tamam mı? Ders al.
Oğlum her şey faul deme lan.
Yalancıyı çekin.
İzle izle. İzle konuş oğlum.
Yalancıyı çekin, yalancı. <laughs> Musa abi ilk maçın ne diyorsun abi?
Vallahi kendimi Jurassic gibi hissediyorum.
Sanki haksızlığa uğradık gibi abi.
Jurassic gibi hissediyorum kendimi.
Serkan abi sağ bektin abi bu maç.
Ben orada Serkan abi sağ beke geçince rakip yendi.
Biraz sinirlisin abi. Sinirlendi biraz abi Serkan abi. Sinirlendirdiler abi.
Serkan abim kanat oynarken yenemediler.
Serkan abi sinirlendirdiler abi. Küskünler. Bu da yalancı, penaltı değil diyor.
Alakası yok. Benlik bir şey yok abi.
Tahir'deyiz.
Ben penaltı
Deli İsmet. <laughs> Hadi yine yendin ha. Vallahi bak. Yine yendin ha, mutlusun ha, yüzün gülüyor. <laughs> Ne oldu? Sanki mutsuz gibisin.
Deniz abi çek oğlum, sen boş ver, ver onu. Deniz abi çek ama abi.
Deniz abi çek.
Şey gel.
Yakın çekim yap. Kadıköy Boğazı gibi yakın çekim.
Topla buluşma 52.
Yenildik oğlum ya. Top atmadınız ama abi sen ne yapıyorsun? Terlemedik bile.
Ahmet abi çek. Kariyer maçını çıkardı. Ayağını kıracaktık az kalsın ama abi.
Güzel bir kafa golü attım.
Ama ayağını kırıyordum abi.
Ama orada kaydını hissettim, ayağından ses geldi.
Vallahi abi kırıyordum ayağını.
Ama dikkat et bak. Sert oynamıyor, topla çok oynuyorsun abi.
Evet abi evet.
Efe her şeye faul diyeceksen, her şeye faul diyeceksen buraya gelme, kızlar voleybolu var.
Yalancıya geldik. Yine yalancıya geldik. Yine yalan makinesine geldik. Yalan makinesi. <laughs>
Antalya'da kızlar voleybolu var, ona git.
Evet.
Maçı anlıyorsun da diyor ne?
Maçın spikeri ve yönetmeni, <laughs> hakemi.
Kürşat baklavayı alıp gelecek haftaya.
Niye baklava yazdım ben?
Haftaya geliyor abi baklavayı.
İki golü atamadı.
İki golü atamadı.
İki gol atar
Ben bir gol yazdım bak.
İki golü atamadın.
PT'nin işe yaramadı.
Ben ne yazdım?
En az iki.
İki golü niye atamadın?
Forvet dedim, iki gol atamıyor dedim. Allah iki gol attı dedim.
Sol tam attım şeyi.
O da niye cevap
Penaltıyı güzel attın ama.
Van Dijk golü.
Van Dijk goldü değil mi?
Helal lan Serkan, ne oynadın
İki gol mü bir gol mü?
Adam nasıl astı tavana?
lan?
Güzel attı, güzel.
Baklava iki gol değil mi bir gol mü?
Serkan yeni yerine buldun.
İki gol değil mi?
Ya kardeşim.
Hadi abi.
Bravo Hakan abi. Maçın adamı. Yalan makinesi Hakan.
Soyunma odasına bile geç geliyorsun.
Niye yalan makinesi?
Maç bitti, ona bile geç geliyorsun.
Yalan makinesi Hakan.
Ne oldu? Arabanın lastiği patladı.
Yok, geç kalmadım maç.
Yazıldı, ceza yazıldı.
Bir de geç kalmadım ya. Yemin aşkına seni
Vallahi geç kalmadım.
Nasıl?
bekliyorum.
11'i 20 geçe geldi.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi.
Sen şaka mı yapıyorsun? Sen saatin geri arar senin saatin.
Siz maçın başladıktan 30 saniye sonra ben hazırım.
Ya seni
Ne diyorsun ya?
Vallahi bak.
bekledik biz ya.
Ya 11'i 20 geçiyordu.
Seni bekledik.
Vallahi.
Sen şaka mı yapıyorsun? Sen saatin geri arar.
Yok yok vallahi.
Kaç saat?
Sen saatin 10 dakika ileri alıyorsun.
Oğlum ben sizin başlayışınızı dahi gördüm.
Engin abiyle konuştuğumuzda bak Hakan abi halen gelmedi, 18 geçiyor dedim.
Ya Hakan gelsin.
Maçın başlayışını bile gördüm ben.
Hakan gelsin de başlasın.
Hakan'cığım geç kaldım daha şey yapma yani.
Bekledik seni sabahtan.
Engin abi,
Allah Allah.
Ne ya ne diyor?
hayır maçı siz başladınız 30 saniye sonra ben hazırdım.
Seni bekledik seni.
Telefonu şeye verdim hatta Şevki'ye verdim ben.
La abi 11'i 20 geçiyordu geldiğinde.
Öyle bir şey.
Ya Hakan kabul et de sus.
Abi telefonla oynamıyor Yani sahaya sen en son sen geldin ya.
Abi en son ben geldim de abarttıkları kadar değil.
Yani 30 yok biz seni bekledik.
Hayır abarttıkları kadar değil yani.
Ben yazdım burada 10 dakika geçmedi diye.
Abi sol terliğimi kim çaldı? Sağ burada.
Hadi herkese iyi akşamlar.
Dur ya, son canlı yayın yapalım ya.
Bitti. Ha, yeniden yapıyorsunuz.
He, ses kapat o zaman.
Bu bana 3 hafta
Ne oldu canım bir kere Ahmet bize tecavüz etti sana.
Hey!
Nasıl dengemi bozdum?
Bir de ayağını çekti bir arkadaş tekerini aldı.
Evet. İnce ne diyebilirim?
Abi iyi akşamlar.
Deniz'le de şey söyledi.
İyi akşamlar.
İyi abi iyi. Enerji.
Performans ondan düştü değil mi?
100 dolar öyle. Abi hemen videoyu açsana.
Aynen.
Ben net gördüm ya.
Ben gidin gidiyordum.
Ben net abiden.
Biz iyiydik, yarım saat hızlıydık, sonra hakem oradan attıktan top gelmedi.
Önce kafası Yapacak bir şey var ya.
Bütün üstüne geçecek.
Allah sana bir şey olacak diye
Atmadı.
Yok,
kendimi. Yok sana ben de şimdi şey yaparım.
Evet. Evet.
Bu sefer takla atarız diye çok şey yapamadım yani.
Aynen.
Nasıl? Anlamadım ben anlamadım.
Evde günlerim geçti.
Omuz attı ya bana.
Ha.
Ya en son dün pazartesi cumartesi.
Orada baktım geliyor. Şimdi vuracaktım.
Sağda babamın yanıma almış.
Sonra dedim ki şey yapmayalım.
Sabah 6'da çıkıyorum. Akşam 7'de geliyorum. Bunda trafik vardı kardeşim ya.
Yani o arka.
Abi orayı niye Cuma namazı gibi yaptınız?
Sağda babamın yanıma almış.
Bu açılmaz ya.
Vallahi orada yemin ediyorum sen geldiğinde ben kendime dedim ki vurayım, tamam mı?
Abi orayı da
Evet.
Sonra dedim ki ikimiz beraber birbirimize takılırız, düşeriz diye şey yapmadım.
Ama orada benim kesmem lazım seni. Sen geliyordun, benim seni kesmem lazım.
Artık atsan paket.
Niye hırs yaptın ki bana karşı?
Hırs yapmadım ya.
5 ay sonra 5 ay sonra maça gelmişsin, bırak istek at.
Birazdan çok iyi oynadın. Gözüme battı.
He?
Çok iyi oynadın, gözüme battı.
Ben bir tane sola geçtim.
<laughs>